Gib mir Balenciaga, ja. Balenciaga. Gib mir Balenciaga. Balenciaga.
Herkese tekrar selamünaleyküm dostlar. Hepiniz tekrardan Eğitici Dayı kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugünkü videomda sizlere duvar kağıdı nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Hem iPhone'lerde de koyulabiliyor arkadaşlar bunların hepsi. Android'de de daha kolay, yani iki taraflı arkadaşlar diyeyim size. Şimdi arkadaşlar öncelikle siz telefonunuzu açtıktan sonra bir boş sayfaya geliyorsunuz. Herhangi fark etmez, böyle bir elinizin basabileceği bir yere geliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar bu şeyin, yani ekranın, boş bir ekranın üstüne basılı tutuyorsunuz ve görmüş olduğunuz gibi duvar kağıtları ve widgetler yazıyor. Şimdi siz buraya duvar kağıtlarına basıyorsunuz ve koymuş olduğunuz duvar kağıtlarının hepsi buraya geliyor. Yani örnek vereyim, ben önceden mesela az bir saniye şuraya bir daha girelim. Mesela bunu koymuştum. Sonra mesela bunu da koymuştum. Bunlar benim koyduklarım ama ben kendim özel olarak resim seç. Burada en sol tarafta resim seç var. Yani bu galerimden seçip koyabilirim arkadaşlar. Benim şu an galerim müsait olmadığı için giremeyeceğim. Sonra şu en sağda ZG var. Mesela buna bastığınız zaman da ZG uygulamasını size gönderiyor. Yani burada şu an benim internetim olmadığı için şu an direkt ZG'den size fotoğraf belirliyor. Yani sizin önünüze seçenekler veriyor ve siz seçip bunu duvar kağıdı yapıyorsunuz. Şimdi ben bunu isteyeceğim, duvar kağıdı olarak ayarla diyor en başta. Arkadaşlar her telefonun sürümü farklı olduğu için, yani her telefonda farklı farklı duvar kağıtları seçimleri de ayrı zaten hepsi. Şimdi ben bunu ayarla dediğim zaman duvar kağıdı olarak ayarla, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar buraya ayarlı olarak geliyor. Tekrar basılı tut, duvar kağıdı de ve aynı şekil böyle buna bastığın zaman yine aynı şekilde değişmiş oluyor. Örnek vereyim başka bir şey, yani konumuz duvar kağıtları ama bunu da size ekleyeyim arkadaşlar. Şimdi şu kısımda hani böyle Türk Telekom online işlemler var arkadaşlar. Burada bunun anketini nasıl çıkarttım diye sorursanız veya şu en üstteki Google plaketini onu nasıl koydum ana ekrana onu göstereyim. Böyle basılı tutuyorsunuz ve widgetler diyor arkadaşlar. Yani bu widgetlerden siz seçiyorsunuz. İşte en sağda, bende en sağda Google'ın araması var. Ona basılı tuttuğum zaman direkt görmüş olduğunuz gibi en üstte geliyor arkadaşlar. Yani ben şu an şey yapmayacağım, koymayacağım. Zaten var ana ekranda otomatik. Yani ondan sonra yani ne isterseniz, yani indirdiğiniz uygulamaların neyi varsa hepsini koyabilirsiniz. Saat de aynı şekil, arama, kişi, hepsini buradan koyabiliyorsunuz arkadaşlar. Favorilerinizi, fotoğrafınızda, galerinizi, yani boş bir sayfa açın. Yani kendinize öz bir şey ayarlamak isterseniz onu yapın. Mesela mesajlar bölümü, kısa yoldan mesaja girmek istemiyorsunuz, ben buradan görmek istiyorum deyip mesela ana ekrana ekleyebilirsiniz. İsterseniz boş bir sayfa açayım. Yani şu an Basılı tutayım ve o widget'i yükleyeyim, siz de görmüş olun arkadaşlar. Şimdi buna bastım arkadaşlar. Saat o e-posta ya da mesaj diye biliyorum ama o zannedersem e-postaymış bu arkadaşlar. Yani bu e-postanızdan gelen kısa mesajlara, yani nasıl desem ki size e-postaya girmeye erindiniz. Yani direkt buna basarak e-postanızı aktarabilirsiniz. Bunun gibi türlü türlü önünüze yani kısa yol uygulamalarını ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bu videomuz da bu kadardı. Umarım videolarımızı beğeniyorsunuzdur. Umarım kanalımıza memnunsunuzdur. Bir dahaki videolarımızda görüşürüz. Allah'a emanet olun.